Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, şu arkamda gördüğünüz fenerin nasıl yapıldığını göstereceğim size. De feneri göremiyoruz. Orada biraz sorun var. Bir dakika. E, Options'tan e, şöyle yaparsam belki olur mu? Böyle gözüküyor mu? Evet. E, şu feneri yapmayı göstereceğim size arkadaşlar. E, bu arada ben bu bottan çıkamıyorum yani. Bu botta sıkıştım bayağı. O yüzden başka bir e, şey, e, başka bir dünya oluşturalım. E, dünya, evet, create world diyelim. Hiçbir şey değiştirmeyelim. Klasik dünyamıza gelelim. Evet. Evet. E, Options'tan da şu görüşü normale alalım. Tamam, denizli bir yerde doğduk. Güzel. Zaten deniz olması e, güzel olurdu. E, böyle bir yani istediğiniz yere yapabilirsiniz siz tabii ki. E, bu dekoratif bir şey gerçekten Minecraft'ta, yani işinize yaramaz Minecraft'ta. Ben size e, söyleyeyim yani bunu. Dekoratif e, bir şey bu arkadaşlar yani. E, dekoratif açıdan yapmak isterseniz siz de yapabilirsiniz. O biraz açıyı ayarlayamamışım. Neyse, şuradan şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle şöyle bir güzel dekor açısından güzel olur mu? Böyle olmaz. Neyse, önceki gibi yapalım dekoratifini. Ee, bunun ama önce tabii ki e, binanın kendisini bir yapmamız lazım. Yani e, sonra dekorasyonla ilgileniriz. Asıl binada olması, yani binayı bir yapalım. Sonra dekorunu yaparız. E, bu çok uzun oldu. Evet. Bir tane kısaltabiliriz. Şöyle bir tane yanından yapalım. Bu tam olmayacak. Evet. Bu da oradan getirmesem olmayacakmış. Evet. Şöyle e, şu da birleşsin.
Şöyle, heh, tamam. Binanın temelini yaptık arkadaşlar. Ee, şöyle e, güzel bir şekilde. E, şimdi stone'ları şöyle koyalım. Şundan şöyle, e, sonra şöyle, e, çok uzun yapmak istemiyorum. Yani çünkü video çok uzun olunca YouTube'a yüklenmiyor. Hani e, çok dedi çok dediğimde yani bir saat falan değil, e, kısa bir süre, yani on dakika geçince yani videoya YouTube'a yüklemiyor. Eskiden ben bayağı uzun videolar yüklüyordum. Şimdi böyle oldu nedense. Ne oldu tablete bilmiyorum yani. Ee, ben hızlıca yani göstermelik yapayım şu dekorunu. Diğer tarafları e, normal düz stone'la yapayım. Cobblestone'ları e, yani şöyle, yani istediğiniz gibi dekor yapabilirsiniz siz buna. Yani bu size kalmış bir şey. Ben sadece e, fenerin e, şey o redstone bağlantılarını falan e, nasıl yani e, o fenere asıl benzer hale getirdiğinizi e, göstereceğim. Yani bu böyle kalsın arkadaşlar. E, bunu hiç ellemeyelim yani. E, buna bir zarar gelmez. E, şöyle e, şimdi ray alalım. Değil mi? Ray alalım. Şöyle önce şundan alalım. Rayımızı da alalım. Ee, şöyle rayı alalım. Şöyle ray alalım. Her türlü raydan da alalım arkadaşlar. Şimdi tabii ki bunları e, virajlar için e, kenarlara e, koyacağız. E, sonra şunu şöyle yapacağız. E, sonra şunu, sonra da bunu yapacağız. E, şöyle şunu şunu e, bunu ve e, yok. Önce bunu, sonra da bunu, bunu değil. Ya yapamadım. Çok olmadı değil mi? Bu olmadı. E, neyse bir tane de stone alalım şöyle. E, zaten e, şey binanın kendisini yapmayacağım için yaparız yani. Sorun yok. Şunları da e, buradan alalım. Şuraya taşıyalım arkadaşlar. Şöyle defektör ray buraydan e, bir tane daha defektör ray e, buraydan ve e, aktivatör ray, e, defektör defektör, e, powered ray Ve e, aktivatör ray arkadaşlar. E, şimdi sırada e, şundan alacağız arkadaşlar. Böyle e, buralara çalıştırmak için böyle her tarafına yani koyacağız. Yani siz değişik de yapabilirsiniz. Yani ben e, aslında sadece şu defektör rayları çalıştırsanız bunlar kendi çalışır ama arkadaşlar e, yani bilmiyorum, ben beceremedim. O defektörler çalışmıyor sanki. E, ben de olmadı yani şimdi denediğimde. E, neyse. E, şimdi e, bunu da buraya koyuyoruz. E, böyle ittiriyoruz. Abi bir dakika kardeşim, dur dur. Dur dur. Kırıl. Kırıl. Ya bir durun ya. Hadi. Heh, tamam kırdım. Ee, tabii ki şey yapmamız lazım önce. Şu bundan alalım. Ee, bir de biraz daha stone alalım. Şimdi bunun ışıklarını yapmamız lazım. Işıklarını yaptığımızdan sonra yine öyle çalıştırdığımız zaman e, yani e, ışıkları yanıp sönecek arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca yapayım ben. Hadi çabuk çabuk ya. Hadi çok yavaşsın kardeşim. Çok yavaşsın Steve. Steve değil gerçi benim karakterim ama e, yine de Steve diyorum ben. Böyle şöyle yapıyoruz. Şöyle e, bir blok boşluk bırakarak yapıyorum ben. E, yani buralara koyacağız. Bu arada iki katlı falan yapmak istiyorsanız yani e, bunu biliyor muydunuz bilmiyorum ama e, yani e, şu e, şu gördüğünüz torç benzeri şeylerin altına veya yani üstüne torç yaparsanız üstteki çalışmaz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şöyle şuraya koydum. Bakın oradakiler yandı. Şimdi bunu yaptığımızda da görüyorsunuz arkadaşlar. Yani dışarıdan daha güzel bir gözün, görüntü verir aslında bu. Ben size şöyle yani tek tarafını kapatıp e, nasıl olduğunu göstereyim.
Yani böyle. Yani bundan daha çok olduğunu düşün. Yani bunu yan yana yapılmıyor tabii bu. İşte yani bunun dört taraflı böyle bir şey olduğunu düşünün. Her neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.